Merhaba, yepyeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyiz. Yeni haftaya başladık. Bu hafta tabii ki atmosferdeki hareketleri konuşacağız yine. Cephesel sistemin başladığı bir hafta, cephesel sistemin etkili olduğu bir hafta diyelim. Şimdi dünyaya baktığımızda da şu anda e, biliyorsunuz e, Arktik salınım ve e, Kuzey Atlantik salınımının ikisinin de negatif fazda olduğunu söyleyebilirim. E, Kuzey Atlantik salınımı da negatif faza geçti. Atlas Okyanusu'ndaki basınç sistemlerinin de zayıfladığını hemen ve güneye doğru indiğini belirtmekte fayda var. Şimdi şu anda özellikle Arktik salınımın zayıflaması kutup bölgesindeki o dondurucu soğuk havanın kıta içlerine doğru ilerlemesi anlamına geliyor. Böyle şu anda işte bu mesela YouTube'da işte ne bileyim X pay, sitesindeki paylaşımlarda bir hani vortex'tir insanların diline dolanan bir tanımlama var. Ve bu o kadar dile pelesenk hale getirildi ve anlamsız şekilde yanlış yerde, yanlış zamanda kullanılıyor ki e, gerçek e, anlamından da koparıldı. Şu anda mesela Vortex'teki Kuzey Atlantik salınımının negatif faza geçmesiyle birlikte Vortex'in zayıflaması kutup bölgesindeki soğukların işte Kanada içlerine, hatta Kanada merkezli hale gelmesine sebep oldu. Kanada şu anda sanki kutup bölgesi gibi bir hale dönüştü. Ve tabii Kanada'nın, Kanada'ya yakın olan Kuzey Amerika, özellikle Amerika eyaletleri, Kuzey Amerika bölgesi özellikle de gerçekten çok dondurucu soğuklar yaşıyor. Kar örtüsü çok yüksek bir seviyede. Kanada zaten neredeyse kar, karlar altında diyebiliriz. İnanılmaz büyük bir kar tabakası var ve dondurucu soğuk gerçekten çok düşük rakamların ölçüldüğü bir seviyede. Ve e, böyle sıfırın altına yirmiler, otuzlar, e, kırklar seviyesine doğru e, iniyor. Gece günün en düşük sıcaklığının yaşandığı saatlerde Amerika'da bile gerçekten sıfırın altına yirmiler seviyesi ölçülüyor. Çok düşük rakamlar var. E, şimdi durum böyle olunca tabii e, kutup soğuklarının e, kıta içlerine doğru gelmesi tabii ki e, aslında hani uzun süreli de kalacak olması o noktada ciddi olumsuzlukları beraberinde getirebiliyor. Neyse ki bir iki gün içerisinde artık Amerika kıtasından uzaklaşacak sistem Atlas Okyanusu merkezli bir hale gelecek ve bu soğuk girişle birlikte meydana gelecek olan e, siklonik hareket Atlas Okyanusu'nda bir hareketlenmeye sebep olacak. Soğuk havayı da beraberinde taşıyarak e, Atlas Okyanusu'ndaki basınç sistemlerinin zayıflamasının da bir sonucu olarak Akdeniz'e o soğuk girişleri getirecek bir anlamda önümüzdeki süreçte. Yani bu ne demek oluyor? Akdeniz'de yeni cephesel sistemlere hazırlanın demek oluyor. Şimdi şu anda hali hazırda yine Akdeniz üzerinde gelişen bir cephesel sistem Türkiye merkezli hale gelmiş durumda. Cephesel sistemle birlikte bugün cephesel yağış alacağız. Türkiye'nin batısı alçak basınç alanı etkisi altında, bu cephesel sistemin etkisinde. Doğusu ise yüksek basınç alanı etkisinde kararlı tabakalı yapıda Sis pus oluşumu hakim. Ee, Doğu Anadolu'da özellikle de kuvvetli buzlanma, kuvvetli don devam ediyor. Genel doğunun durumu, doğunun tablosu biraz bu yönde. Baktığımız zaman yine kuvvetli zirai don seviyesinde bir don var. Günün en en düşük rakamlarına baktığımızda yine gerçekten çok düşük rakamlar ölçüyoruz biz de ülkemizde. Ee, az önce Amerika için sıfırın altında yirmiler seviyesinde dedim ama bizde de Hakkari Yüksekova sıfırın altında yirmi dört virgül üçü ölçüyor. Gece çok düşük rakamlar ölçüyoruz. Ee, o noktada gündüz de çok soğuk rakamlar ölçülüyor tabii, o ayrı. Biz o seviyede değiliz, onu hemen belirtelim. Ee, dolayısıyla gündüz ve gece sıfırın alt gerçekten çok ciddi seviye, sıfırın altı yirmiler seviyesine rakamlar ölçülüyor o noktada. Kutup soğuğu inmiş durumda. Bizde gece neyse ki e, ve rakımın yüksek olduğu yerlerde, şehir merkezi değil bu bahsettiklerim. Ama yüksek alanlarda görüyorsunuz sıfırın altında yirmi beşlere yakın rakamlar ölçüyoruz. Şimdi e, Bitlis'te, Bitlis Adilcevaz'da, Erzurum Tekman'da, Hakkari Yüksekova, Ağrı Eleşkirt, Bingöl Merkez, Bingöl Merkez yirmi bir virgül dokuz e, Gayt Barajı'nda ölçülmüş. İnanılmaz düşük rakamlar gerçekten. Böyle gidiyor, liste uzun. E, yani Türkiye'de de çok düşük rakamlar ölçüyoruz. O yüzden buzlanmaya, dona dikkat etmek gerekiyor. Günün en e, düşük sıcaklığının yaşandığı saatlerde tablo böyle. Gündüze baktığımızda gündüz donma noktası civarındayız. İşte sıfırlar, birler o aralıklarda. E, gecede şehir merkezi sıfırın altında onlar, on beşler seviyesinde. Dolayısıyla gece buzlanma ve don hayata ulaşımı olumsuz yönde etkilemeye devam edecek. Bu bağlamda tedbirli olmak gerekiyor. Fakat cephesel hareketliliğin olduğu batı bölgelerde cephesel yağış var. Cephesel sağanaklar alacağız. Marmara, Ege, Batı Akdeniz bugün yağmurlu. yirmi kiloya varan sağanaklar bekliyoruz genel tabloya baktığımızda ama hemen amamız var. Neden? Çünkü cephesel sağanaklar kıyı hattımız üzerinde şiddetli yağış bırakacak. İzmir, Aydın, Muğla ve Antalya'ya dikkat. Bu iller yine elli kilo bandında yağış alacak iller arasında sıralanabilecek iller. Sel su baskını riski artacaktır. Hayata ulaşımı olumsuz yönde etkiler. Sel suyuna girmeyiniz. Sel suyundan uzak kalınız hem yaya hem araçlarınızla. Fırtına ile birlikte görülecek şişleme esiyor güneydoğulu. Güneydoğudan esiyor rüzgar. İşte bu cephesel sistemin sıcak sektörü aslına bakarsanız şu an bizi etkiliyor. Sıcaklığı da on beş derece bandına, Ocak normalinin bir beş derece üzerine çıkartmış durumda. Ve tabii e, güneyli rüzgar Ege'de, Akdeniz'de, e, Batı Akdeniz'de, İç Anadolu'nun batısını içine alan o alanda saatte yetmiş kilometre hızla esecek. Açık denizde rüzgarın hızı hamlesi saatte doksan kilometreye kadar çıkabilir. Çok kuvvetli. E, hayatı, deniz ve hava ulaşımını olumsuz yönde etkiler. Ağaç ve direklerin devrilmesi, çatı uçması, soba zehirlenmesi gibi bir takım olumsuz sonuçlar da meydana getirebilir.
Bugünün durumu meteorolojik açıdan hareketli. O yüzden aman dikkat hatırlatmasını tekrar tekrar ekliyoruz. Yarına baktığımızda Marmara'da, Ege'de, Akdeniz'de, İç Anadolu'da havanın yine yağmurlu olacağını söyleyelim. Şiddetli sağanaklar, şimdi yağmur beklediğimiz yerler yine beş yirmi kilo arasında ama şiddetli yağış beklediğimiz iller yarın da var. İzmir, Muğla, Antalya, Mersin, Adana biraz böyle Akdeniz merkezli hale gelecek. Dolayısıyla bu iller elli kilo yağış beklediğimiz iller olacak yarın. Onun dışında e, sulu kar ve kar da alacağız. Malatya, Elazığ, Tunceli, Erzincan, Erzurum, Kars ve Ardahan'da kar geçişleri ara ara kendisini gösterecek. Doğu Karadeniz'de ve Güney Ege hattı üzerinde keşişleme Güneydoğu'dan yine kuvvetli esiyor olacak. Sonrasında çarşamba günü Güney Ege, Akdeniz, Güneydoğu Anadolu'da hava yağmurlu geçecek ve Niğde, Kayseri, Sivas, Kahramanmaraş, Gaziantep, Diyarbakır, Batman çevresinde sulu kar, Malatya, Elazığ, Bitlis, Van ve Hakkari'de ise kar geçişleri ara ara kendisini gösterecek gibi tabloya baktığımızda. Şimdi Perşembe gününe hemen dönelim. Perşembe günü Marmara, Ege, Akdeniz'de, İç Anadolu'nun batısında hava yağmurlu, hafif sağanaklar var. Onun dışında diğer bölgeler parçalı bulutlu olacak ama şimdi asıl şunu söylemeliyim. Şimdi az önce bahsettik ya, Atlas Okyanusu'nu geçip gelecek işte soğuk girişler, bizde yeni cephesel sistemler, Akdeniz üzerinde yeni cephesel sistemler oluşturacak diye. İşte bu yeni oluşacak cephesel sistemlerden bir tanesi Perşembe günü bize ulaşmaya, bizi etkilemeye başlayacak. Marmara, Ege, Akdeniz, İç Anadolu Perşembe günü yağmurlu geçecek. Van, Hakkari, Bitlis'te yine kar geçişleri aralıklarla devam ediyor olacak. Hava sıcaklığı şimdi çarşamba günü çok minik bir düşüşle karşı karşıya kalacak ama Perşembe günü yine sıcak sektör etkisiyle hem güneyde rüzgar kuvvetli esecek hem de e, sıcaklık artışı tekrar bizi normallerin bir beş altı derece üzerine taşıyacak. Sonrasında Cuma günü Türkiye'nin tamamında hava yağışlı. Yağış tablosu tüm yurdu etkileyecek ve Niğde, Kayseri, Sivas, Yozgat, Erzincan, Tunceli, Bingöl, Muş, Malatya, Elazığ, Diyarbakır ve Şırnak'ta sulu kar, Gümüşhane, Bayburt'ta kar geçişleri görülecek. Cumartesi ve pazarın tablosunda yine yağış var. Tüm yurtta hava yağışlı. Cumartesi günü Trakya kapalı olacak. Onun dışında her yerde yağış var. Doğu Anadolu'da sulu kar ve kar. Onun dışında her yer yağmurlu geçecek. Hafif sağanaklar şimdilik çok kuvvetli değil ama şöyle söyleyelim. Ee, şimdiden o yağışın şiddetiyle ilgili net konuşmak da çok anlamlı değil. Neden? Çünkü cephesel sistem Perşembe günü giriş yapacak. Perşembe günü Türkiye merkezli hale gelecek. Kuvvetle muhtemel yine deniz kıyısına yakın alanlar aşırı yağış alacaktır. Dolayısıyla Perşembe ve Cuma, hatta belki hafta sonu da bu şiddetli sağanaklar devam edecektir. Dolayısıyla Ege, Akdeniz kıyılarımız şiddetli sağanak yağış almaya devam edecek. Bu cephesel sistemler, özellikle de Akdeniz üzerinde gelişen cephesel sistemler bizi etkiledikçe.
Ki bu süreçte biraz daha etkileyecek gibi gözüküyor. Ee, bu tür sistemler bir süre daha bizimle birlikte olacak gibi. Şimdi tablo, beklenti, detaylar bu yönde. Şimdilik bu dondurucu soğuk e, hava e, bize pek uğramayacak gibi gözüküyor. Fakat Şubat'ın ilk iki üçü gibi, Şubat'ın ilk ikisi, ilk günlerinde hafif bir soğuma var. Bir soğuma periyoduyla karşı karşıya kalacağız ama ne kadar bir soğumayı beraberinde getirecek? Tam anlamıyla bizi kar eşiğine çekecek mi? Bunlar belirsiz. Zaten tek bir soğumayla birdenbire kar eşiğine de inebilmemiz biraz zor bu rakamlarla. İki soğuk cepheye ihtiyaç var. Ama şimdilik böyle e, çok belirgin bir soğuk giriş şu andan gözükmüyor ama biliyorsunuz sistemler değişken. Atmosferin havai ve değişken yapısı, kompleks yapısı içerisinde her an her şey de mümkün. Yine meteorolojik açıdan hareketli bir haftaya başladık. Yağmura hazırlıklı olun. Haftalık planlarınıza, özellikle de bu hafta sonu için planlarınıza mutlaka yağmuru da ekleyin. Ve e, tabii ki gözünüz kulağınız hava ile ilgili son tahminlerde olsun. Veda zamanı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Soru, düşünce, merak ettiklerinizi lütfen yorumlara bırakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve bu kanalı sevdiklerinizle paylaşmayı unutmuyorsunuz. Tekrar görüşeceğiz. O zamana kadar sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.